Bir yudumla başlar. Sonra bir zorunluluk olur. O şişenin içinde sadece sıvı değil, kaybolan anılar, kırılan güvenler ve çığlıklar var. Alkol bağımlılığı, irade zayıflığı değildir. Bu ciddi bir hastalıktır. Bağımlılık sadece kullananı değil, herkesi esir alır. Eşleri, çocukları, dostları, sağlığınızı, işinizi ve sevdiklerinizle değerli zamanınızı çalar. Unutmayın, yalnız değilsiniz. Kurtuluş ilk adımı atmakla başlar. Bugün değişimi başlatın. Bir hayatınız var. Onu bu hastalığa teslim etmeyin.